dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa iki yüz yedi cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa iki yüz yedi, Sözel, bir. He lose time and see a doctor if he wants to get well soon. A. Shouldn't. B. Would. C. Have to. D. Should. E. Must. Cevap A. İkinci, it is important to go to hospital when you, your uncle, A. He. B. Have. C. Treat. D. Suffer. E. Sprain. Cevap E. Üçüncü, yesterday there was an emergency in the class. I checked the situation then I called an ambulance. A. But. B. Soon. C. Before. D. After all. E. First of all. Cevap E. Dördüncü, you to reduce the fever. A. Should check your social media account. B. Had better not look for another job. C. Should spend time with friends. D. Had better take a cool shower. E. Ought to take him to a dentist. Cevap D. Beşinci, when you get a cut in your hand, you should. A. Go to school. B. Take vitamin. C. Eat chicken soup. D. Carry heavy furniture. E. Put a piece of cloth on. Cevap E. Altıncı. Melinda, I can't wake up early in the morning. Can you give me an advice? Amanda, you and set up the alarm clock. A. Should go to bed early. B. Should breathe in steam. C. Should get an ugly. D. Shouldn't see a nutritionist. E. Shouldn't stay out in the sun. Cevap A. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa iki yüz yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.